Vücudumuzun temel çalışma prensibi bir pompa gibidir. Pompa böyle çalışır, açılır ve kapanır. Sokakta dolaşırken insanları gözlemliyorum ve gerçekten belli bir yaşın üzerindeki insanların vücutları genel olarak çok zayıf görünüyor. Zayıf insanlar nefes darlığı çeker ve nefes almakta zorlandıkları zaman da vücutlarındaki dolaşım sistemleri ve süreçleri bozulur. Ayrıca ciltleri de çok solgun görünüyor ve solgun cilt koruyucu işlev görmediğinin bir göstergesidir. Gençlik dönemlerinde olduğu gibi ciltleriniz güçlü değildir. Aslında birçok belirgin sağlık problemleri daha sayabiliriz. Peki asıl sorumuz, bu kimseler vücutlarını ve iç enerjilerini bu tür hastalıklardan korumak için neler yapmalıdır? Yapılabilecek en önemli şey korumaktır. Yaygın yapılan hatalardan biri insanların hastalıklar karşısında kendilerini iyileştirmeye odaklanmalarıdır. Aslında tam tersi olarak hastalıklara yakalanmamak için öncelikle kendinizi korumayı öğrenmelisiniz. Bunun da en temel yolu sizlere öğrettiğim geleneksel Çin masajları ve egzersizleridir. Farkındaysanız her videomuzdaki temel amaç vücudunuzun ilgili bölgesindeki kan akışını yani dolaşım yeteneğini artırmaktır. İlaçlara, tedaviye, ekstra takviye vitaminlere ihtiyacınız yoktur. İlk ve en önemli ihtiyacınız olan şey organlarınıza yeteri kadar kan pompalanmasıdır. Dolaşım sisteminizde bir tıkanıklık meydana gelmemesidir. İşte bu egzersizlerle kan dolaşımınız normale döner ve aldığınız her nefeste yararlı olan besinler vücudunuza girer. Metabolizmanız iyileşir, vücudunuzda daha fazla güç ve iç enerjinizin dengede olduğunu hissedersiniz. Bağırsaklarımızın çevresinde çok fazla yağ birikir ve bu birikintiler meridyenlerimizi engeller. Bu engelleme ise sağlığımıza giden yolu kapatır. İşte bu noktada birçok sorun başlar. Bugün size anlatacağımız egzersizimizin teması zayıflamaktır. Ama ben diğer doktorların aksine sizi sıkıcı bir diyete sokarak bunu sağlamayacağım. Ne istiyorsanız yiyebilirsiniz. Et seviyorsanız et yiyin. Ekmeğe mi düşkünsünüz? O halde onu yiyin. Benim yöntemimde püf nokta yemek yediğinizde bir süre bir aktivite yapmamaktır. Sofradan kalkıp hemen sıkı bir şekilde çalışmaya başlamayın. Yemek yedikten sonra biraz dinlenmelisiniz. Sadece biraz zaman geçtikten sonra enerjinizi harcamaya başlayabilirsiniz. Yemek yedikten sonra geçireceğiniz dinlenme süresince hafif yürüyüşler ya da egzersizler yapabilirsiniz. Bu konuda kendinize bir rutin bulun. Kendinize fazla enerji harcamayacağınız aktiviteler bulun.
Bakın, Çin'de binlerce yıldır deneyimlenen ve kesin sonuç ürettiği herkes tarafından bilinen egzersiz şeklinde alternatif tedavi yöntemleri vardır. Sağlık için egzersiz yapmak Çin'de çok eski bir gelenektir. Benim misyonum size bu bilgileri anlatarak şifa bulmanıza yardımcı olmaktır. Şimdi egzersizimize geçelim. Kızım, bana bu kadının ne söylediğini tercüme eder misin? Usta mu yuchun, bu kadının dizlerinde sıvı kaybı var. Topuktan başlayarak bacağının bu bölgesine kadar ağrı hissediyormuş. Üstelik de uzun yıllardır bu şekildeymiş. Anladım kızım, bir de fazla kilolu olduğu için egzersiz de yapamıyormuş. Bu kadın bize geldi ve artık merak etmesine gerek yok. Hem dizindeki problemleri hem de fazla kilo problemlerini ortadan kaldıracağız. Öncelikle topuktan uyluğa kadar olan ağrınızın nedenini söylemekle başlayalım. Vücudunuzda aşırı kilo var ve vücut ağırlığınız nedeniyle bacağınızın bu bölgesine aşırı yük binmektedir. Fazla kilolarınızdan kurtulduğunuzda bu sorun da otomatikman ortadan kalkmış olacaktır. Şimdi beni dikkatlice izleyin ve benden sonra yaptığım hareketi sizler de tekrarlamaya çalışın. Bakın, sol kolum zeminde olacak şekilde iki ayağımdan ve sol elimden destek alarak vücudumu bir pompa gibi hareket ettiriyorum. Bakın, ayaklarınız yere sağlam basmalıdır ve bu egzersiz bu şekilde yapılmalıdır. Hocam, şu an omzum ağrıyor. Bu çok normal. Benim de omzum ağrıyor. Şimdi beni can kulağıyla dinleyin. Bu egzersizi beş kez yapmalısınız. Evet, tam beş kez. Daha sonra pozisyonunuzu değiştirerek diğer tarafınız için de yapmalısınız. Şimdi elimi tutun ve diğer tarafa birlikte dönelim. Evet, başlıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Aferin, bu harikaydı. Peki hocam, bu alıştırmayı neden yapıyoruz? Biraz bilgi verebilir misiniz? Tek kelimeyle özetlemek gerekirse bunu gençlik için yapıyoruz. Vücudumuzun temel çalışma prensibi bir pompa gibidir. Pompa böyle çalışır, açılır ve kapanır. Güçlü olmak için kilo vermelisiniz. Bu egzersizi her gün, günde birçok kez yapmalısınız. Şu an yaptınız ama bir saat sonra tekrar yapmalısınız. Bakın şimdi dikkatlice izleyin. Farklı bir egzersiz daha göstereceğim. Benden sonra sizler de tekrar edin. Bakın, hareketimiz bu şekilde. Diğerinden farklı olarak her iki ayağımız da yerde fakat vücudumuzu yere değdirmiyoruz. İşte bu şekilde yapıyoruz. Dikkat ederseniz sadece ayaklarımla yapmıyorum. Tüm vücudumu çalıştırıyorum. Özellikle de boynumu. Bak kızım, sen yanlış yapıyorsun. Bu hareketle vücut geriye doğru gitmez. Böyle yapma. Bu hareketimizde vücudumuz küçük küçük havaya kalkıp aşağıya inecektir. Yani sadece aşağı ve yukarı doğru hareket ettirmelisin. Evet, sen doğru yapıyorsun. Sen devam et. İşte bu şekilde boynumuzu da hareket ettirerek çalışmaya devam ediyoruz.
Bakın, ayak parmaklarınızın üzerinde durmuyorsunuz. Bu yanlıştır. Ayak tabanlarınız yere tam olarak basmalıdır. Bu hareketi de beş kez tekrar ediyoruz. Bunu düzenli olarak yaparsanız bir hafta içinde vücudunuzda ağrılar hissetmeye başlayacaksınız. İkinci haftadan itibaren ağrılarınız yavaş yavaş ortadan kaybolacak. İşte ağrılarınızın azaldığı ikinci hafta bu egzersizi on kez yapmaya başlamalısınız. Bu şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sonra bitiriyoruz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olup bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Sağlıklı Yaşam ve Çigong kanalı olarak sağlıklı günler dileriz.